Merhaba sevgili iPhone'docular. iPhone 6 Plus'ı 3 gündür şarj etmiyorum ve pili şu anda %11'e düştü. Hemen şuradan bakalım. Ayarlar, general, kullanım, pil. Gördüğünüz gibi 3 gün 1 saat oldu ve 11 saat 1 dakikadır kullanıyorum. Ve şu anda %11'de son 4 gündür. Neler kullanmışım? Twitter, Skype, Skype'la görüşme yaptım. Safari, mesajlar, ayarlar, efendim mentions ve müzik dinleme ve tabii ki YouTube'daki stüdyo. Bununla ilgili Twitter'a bir gönderi yapmıştım 2 günü devirdiğimde iPhone 6 Plus ve çok güzel cevaplar geldi. Cevaplardan bazıları ayarların nedir şeklindeydi. Bir kere fondaki uygulama yenileme zımbırtısı tamamen kapalı. Arkamdan iş çevrilmesini sevmem. Daha sonra notifications davasında gereksiz bulduğum her şeyi kapatıyorum. E-posta ayarlarında yeni bilgi almayla ilgili her şey kapalı. E-postalarıma kendim girip bakıyorum. O zaman e-mailleri kontrol ediyor. Otomatik parlaklık açık. Onda bir değişiklik yok. Hareketi azalt, zart zurt gibi şeyleri de kapatmadım. Her şey normal. LTE açık. LTE'yi de kapamadım. 3G ya da başka bir sistemde kullanmadım. Peki pili nasıl bu kadar dayandı? Sizin piliniz de bu kadar dayanır mı? Tabii ki dayanır. Hatta daha fazla bile dayanır. Mesela oyun oynamadım. Sanıyorum yaptığım en büyük değişiklik buydu. Ha, bir de iCloud Drive'ı kapattım bugün itibariyle. Sadece son gün yaptığım bir şeydi. Tabii ki telefonu hiç kullanmazsanız, mesela bu çok nadiren kullandığım bir telefon. Gördüğünüz gibi 4 gün 6 saat gitmiş ve daha hala şurada yüzdesini açalım. %33 pil var. Çünkü bunu arada bir kullanıyorum. Peki bunun pili nasıl bu kadar uzun gitti? Dediğim gibi sadece gerektiği zaman kullandım. Mesajlarıma girdim. Bir kere Skype'la görüşme yaptım. O da çok uzun bir görüşme değildi. Belki 10 dakika falandı. Onun dışında normal Facebook, Twitter kontrolü, cevap verme, kendi siteme bakma, neler olmuş, neler bitmiş ve e-postalarımı okudum. 3 gün 1 saat rahat rahat gitti. Hala %10 pili var. Daha ne kadar dayanır bilmiyorum ama mesela şu dakika bu telefonu alıp dışarı çıkmak istemeyebilirim. Bu arada daha önce Diren iPhone şarjı diye bir video yayınlamıştım. Oradan da bakabilirsiniz neleri nasıl kapatıp nasıl kullanmanız gerektiğini. Sizin pil ömrünüz nedir? Hangi cihazı kullanıyorsunuz? Pili ne kadar gidiyor? Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde bizimle bunu paylaşın. Şuradan bir yerden de kanalımıza üye olmayı ihmal etmeyin. Şurada bir yerde düğmesi olması lazım. Bir sonraki bölümde görüşecek kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Alo. Oo, oturmaya mı geldik ya? Hadi bakalım Sniper 5 şöyle bir oyna da neşemizi bulalım. Oh, oh maşallah, yaprak gibi kıvrılıyor maşallah. Hüseyin çayları götür. Çayları götür evladım. Zıplamadan götür. Zıplama dedim. Hadi bakalım hoppa hoppa.